Okan, bugün bu evden çıkıyorum. Bir daha dönmeyeceğim. Kartal beni kendi elleriyle gönderecek. Gitmeden onlara bir kayıt bırakacağım. Her şeyi neden yaptığımı bilsinler istiyorum. Bugün Yiğit'i makineden ayırıyorlar son nefesleri. Kardeşimin yanında olacağım. Elini tutacağım. Senden başka kimseye güvenemem. Kaçmama yardım et lütfen.
Kimle konuşuyorsun fısır fısır?
Seni ilgilendirmez, ver onu bana.
Bu evde her gün bin tane şey oluyor. Kime bilgi veriyordun?
Kartal geri verdi telefonumu.
Kartal? Kartal Bey? Kartal senin arkadaşın mı? Bu ne hadsizlik.
Hadsizlikten değil, emir kulu olduğum için. Kendi istedi, verdi.
Ben de bunu merak ediyordum. Acaba kimin emir kulusun? Kartal neden verdi bu telefonu sana? Hı? Ne sandın? Çok mu güvendi? Kanı mı kaynadı sana? Klasik Kartal. Samimi görünecek, rahat bırakacak. Sonra da kiminle ne konuşuyorsun öğrenecek. Aç bakalım şu telefonu, sen silmeden kiminle konuşup konuşmadığını öğrenelim.
Benim telefonum. Ne zaman istersem o zaman açarım. Ayrıca ver onu, benim hastaneye gitmem gerek.
Hı hı.
Ver onu, ver şunu bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.